Selam gençler, ben Juno. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de 4 kart evrimi diye bir sistem geldi. Onu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun sesini kapayacağım zaten. Çok ses gelmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, sesi kapadım. Şimdi benim destem normalde böyle. Bu deste oynanmayacak. İlk önce Bay Civciv'i hazırladı deste. Sonra kendim yaptım deste. En sonunda bu desteği oynayalım. İlk önce Bay Civciv'in destesinden başlıyoruz. Yenileceğim gibi mi geliyor? Bay Civciv'le videolar gelir mi? Bay Civciv şu an aktif olmadığı için şu an video atamayacağız arkadaşlar. Dark Goblin. Bir Dart Goblin'i daha atalım. Tamam, Dart Goblin'i evrini çevirdik. Elektro Ejderha evrimi. Elektro Ejderha evrimi bayağı iyi bu arada. Çok seviyorum bu evrimi. Buz basmaya gerek var mı? Yok. Tamam. Dart Goblin daha. Buz ruhunu şuradan basıp evrimi yapalım. Evrimi aldım. Dart Goblin'leriyle gidiyorum. Ama elektro ejderha evrimi çok iyi bir evrim ha. Evrim buz ruhu iş yapar. Evet. Oduncuya yönelsinler. Hem oduncu evrimini de döndürelim. Diğer taraftan da bir oduncu. Evrim döndü. İskeletler evrimimiz de döndü. Acayip vurduk şu anda ama. Bütün her şeyin evrimini döndürdüm. Zıpla. Saldı mı? Oduncu evrimine salarsa ben saldı derim. Tamam. İyi yendik. İyi oynadığımızdan yendik aslında. Her şeyi böyle bassaydık yenilirdik. Şimdi kendi oluşturduğum destem. Duvar kırıcı evrim çok kullanılan bir evrim arkadaşlar. Ve acayip iyi bir evrim. Şövalye duvar kırıcı evrimini döndürelim direkt. Buradan da. Bak mega şövalye. Hiç sevmedim bu kartı.
Çok severim bak Mega Şövalye'yi. İyidir. Ama benlik değil. Ben buraya ne yapacağım bilmiyorum. İskeletler evrim var. Acayip burada adam da aga, ben bunu ne yapayım? İskeletler evrimi çevirdi. Yavru bastım. Evrimi çok yanlış yere attı bu arada. Ay, iskelet fıçısı çok oğlum, iskelet fıçısı da iş yaptı aslında ya. Duvar yıkıcı evrimini diğer taraftan döndürelim. Az önce basalım. Yok yok, orayı hallettik de burası çok sıkıntı olacak. Tamam, bir yavru ejderha daha basarız. Cehennem ejderi öldü. Of. Bir evrim daha. Kuleyi alamadılar da adam bir vuruşta benim kulemi alacak şu an. Büyülere evrim gelsin mi? Bence büyü evrim gelmeli. Bir tacı da aldık. Kolaydı. Arkadaşlar son destemi oynayacağım. Cehennem ejderhası evrimlerini topluyorum. Beleş bu arada. Bence bu desteği değiştiren. Buz ruhu çok kötü. İskelet fıçısı evrimi. Duvar yıkıcı evrimi. Şövalye evrimi. 2.7 zaten. O yüzden Mega Şövalye evrimi alabilirim. 3.8 oldu. Bu desteğiyle de oynayalım ve videoyu bitirelim mi? Ya da konuşalım ya. Arkadaşlar 50 abone olursak canlı yayınlar gelecek. Hiç merak duygusu bırakmayalım size. Çok güzel. Şövalyeyi basayım diyeceğim. Bir şövalye daha basayım o zaman. Hemen şövalye dönsün. Sonra Bak havadan vuran kartımız yokmuş şimdi fark ettim. Bisiklet fırçasını vursun. Ne diyeyim valla. Abi biz şeyi savunamayacağız. Havadaki kartlarını savunamayız biz. Söyleyeyim de. Ne atarsak atalım savunamayız havadaki kartlarını. Çok kötü bir deste oldu. Ama kuleyi aldık mı aldık. Ama havadan geliyor işte adam. Tamam, bir kule daha aldık. Acayip iyi. Yerden savunalım diyeceğim. Olmuyor. Yerden de savunamıyoruz. Fıçıya vursun. Bir daha vursun. Bir daha vursun aga. Şövalye atalım. 18 saniye kulemiz dayanır mı? Dayandı dayandı aga. Dayanmadı. Duvar yıkıcı bas. Basıyorum. Aldı 3 tekrar. Neyse, iyi oyun. Bak o emoji atma. Buna kurumucu. Atma. Oraya emoji atma kardeşim, atma ya. Gerizekalı. Son maçımızı atalım. Bir deste daha oluşturalım. Bak cehennem ejderhası evrim alacağım. Acayip güzel çünkü bunun evrimi ya. Duvar yıkıcı evrimi almasak olmaz. Kraliyet dev evrimi alsak mı? Son 3 destemiz. İskelet evrimi hiçbir iş yapmıyor. Dart Goblin'i alsak mı? Tüf tüf. Bir de fişekçi mi alalım? Ne alalım bilmiyorum. Karasılıp cadı evrimi alalım. Şu an bir cehennem ejderhasıyla savunabiliyoruz havadakilerini. Bir de cehennem ejderhası evrimi acayip güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Bir duvar yıkıcı. Bir de cehennem ejderhası evrimi. Çok güzel ya. Evrimi direkt döndürelim. O çok mantıklı bu ara cellat. Cellat nasıl savunalım? Bilmiyorum. Obo hiçbir şey yapamamışız.
Tamam, cehennem ejderhası yorumunu aldım. Atalım da. Ne yapıyoruz biz ya? İskelet fırçası evrim çok güçlü. Güzel güçlü olmamalı ya. Cehennem ejderhası da atalım. Yok, ben diğer tarafa geleceğim. İskelet fırçası var diye yendi şu an. Bir cellat evrimi var diye. Bir cehennem ejderhası. Çok kötü attı. Evrimi iyi döndürüyor ama çok kötü atıyor bazı şey. Bu sefer kartopu iyiydi. Hayır. Atmayın şu emojileri, atmayın. İki maç yenildim diye atmayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar oldu. Kendinize iyi bakın. Dur ya da 11, 10, 11 etmez. 11 etmez. Girelim lan burası bir şey bakayım. Ona göre. Maç çıktı mı? Chat, sesim geliyor mu? Chat diyorum. Sesim geliyor mu? Çınar diyor. Ama benim eski arkadaşım. Ben sese bakacağım. Sizi beklerim. Şarjım olmuş. İkinci haber. Neyse. Şarjımız az. Kanki yok.
Bibici. Neyse arkadaşlar. Oli kapatsın. Brawl Stars. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir adım Ali. Bay bay. Brawl Stars kapattı gördüğünüz gibi. Şarjımız çok. 15 ne ağır oldu. Kendinize bakın. Görüşürüz. Benim adım Cino. Bay bay.